Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün bir mod inceleyeceğiz. Modda bir sürü bloğumuz var gördüğünüz gibi. Bunların hepsini böyle alacağız ve kontrol edeceğiz. Tamam. Birazcık şundan. İki tane aldım lan. At şunları ya. Şunları alayım bir de. Tamam. Birinci bloğumuz bu. Yukarı bir hava balonu spawnladı. Güzel yaptı aslında. Kötü değil. Sonraki şeyimiz bu. Bunu bilmiyorum. Ana uçak. Kötü uçak ya. Daha güzel olabilir. Şimdi diğeri neymiş? Diğeri bir gökdelen. Kocaman. Daha ne kadar büyüyecek abi? O büyüyene kadar biz biraz daha şey yapalım. Bu neymiş? Bu da farklı bir uçak ama bu uçak daha iyi. Önceki uçaktan daha iyi bu uçak bence. Bence de. Bunu da atalım. Diğer şeyimiz U arena. Arena iyidir ya. Diğer şeyimiz bu ne? Gemi. Güzel. Ne var lan burada? Hiçbir şey. Ne bunker blok mu? Bu hapis şeyi mi? Bu ne? İçine girip sandıklarda ok var. Bırak, bu neymiş ya? Bu ne? Ohan da kule. Şato gibi kule yapıyor. Güzel. Ve bizim gökdelen bitmiş. Oha. Neredeyse dünyanın en büyük binası kadar. O ne? Bu ne, bu evmiş. Kötü. Kötü ev. Hiçbir şey yok. Sadece bir ev. Hamza ile biz bir kere bu modu incelemiştik. Burada böyle bir kitaplık var. En sondaki çok iyi. Arkadaşlar göreceksiniz.
Ağaç ev. Size renkleri tam gelemiyor olabilir ama ağaç ev. Girdim valla. Tam bir ağaç ev, çok iyi. Biz Hamza'yla da beğendik. Like'ını verdik. Beğendik deyin, beğendik. Like'ını verdik. Bir de burada bir tane. Bu en iyisi arkadaşlar. Kocaman bir futbol stadyumu yapıyor. O yüzden uzaklara yapmayı istiyorum. En iyisi bu. Koydum. En iyisi abi bu. Bu yüklenene kadar biz daha ne yaparız? Bu yüklenene kadar biz birazcık daha şeyler yaparız. Mesela bir şeyler daha deneyelim. Şimdi başka ne varmış? Bu. Çok da şey yok ama. Yani her şeyi göstermeye çalışıyorum ama o kadar da şey yok. Bu yüklenecek daha futbol stadyumu ona da var. Bu ne? Bu sabah yapıyor herhalde. Evet. Otobüs. Bu nasıl otobüs? Ben daha güzel bir şey bekliyordum. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu çok iyi. İki tane. Helikoptere bakın. Dönüyor. Burada da çarpı varmış. Çarpı hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bunu da sakın koymayın. Burada turuncu bir ev var. Pink varmış. Pembe. Bunun pembe mi bu? Bu pembe mi mor mu? Mor abi. Ben mi renk görüyorum?
Ya siyah ya mor ya pembe olamaz ama. Oha, bu ne? Ay, oyun çöktü. Uf. Çok iyi. Futbol stadyumu zaten en iyisi. Ama göreceksiniz bitince. Yapım aşaması var orada, ona gitmeyin. Oha. Bu ne? Bu da büyük bir eve benziyor. Küçük. Bu kadar da büyük değil. Futbol stadyumu şimdiden böyle görülüyor ama daha bu 300'den daha bu dünya kadar olacak bu. Bu stadyumu daha var. Hatta hala kasıyor bak. Fark edebiliyor musunuz? Çok iyi. Bir de böyle şeyler var. Oyun ben şey koymam oldu diye geldim ama sandalye var. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Burada böyle şeyler var. Alayım. Çay. Bu ne? Bu zeminmiş. Bu ne? Bunun daha güzel. Futbol stadyumu daha çok büyüdü. Bitsin artık ya. Kocaman oldu gördüğünüz gibi. Biz şehir yaptık yanlış. Şu bina çok büyük. Gökdelen, gökdelen. Bina ne? Gökdelen. Gökü delmiş gerçekten. Adı üstünde zaten. Neyse. Arenaya gideceğim. Birazcık kapışma yapalım. Şimdi olsun. Hadi bir tane zombi çağır. Koyun değil. Zombi nerede? Zombi at çağır. Ya da zombi ya. İntikamcı. Ya da intikamcı çağırayım hadi. İntikamcıyla savaş. Ben lavları attım, ölüyor. Ağla. Öldürdüm intikamcıyı.
Evet, bu video bu kadar olabilir. Bu video bu kadar. Yani hepinizden görüşürüz. Futbol stadyumunu göstereyim sonra kanal olsun. Çünkü bitiyor. Evet, bitmiş. Yok, bitmemiş. Daha büyüyecek. Çok iyi oldu. Görüyor musunuz? Ve oyun çöktü şu anda. Şu anda oyun iyice çöktü. Kocaman. Stadyumu. Yani beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.